GalaBet'te bonus kazancın nasıl talep edilir? Free spin satın alımlarında ve bonus kullanımlarında oyun türü sonuçlanmadan talep et butonuna basılmamalıdır. Basıldığı takdirde canlı destek alanına bağlanıp bilgi verilmesi gerekmektedir. Bonusunuz ile bahis aldıktan sonra oyun turunuzun sonuçlanması ardından sayfanın sağ üst kısmında yer alan talep et butonuna tıklayarak bonus kazancınızı alabilirsiniz. Karşınıza iki seçenek çıkacaktır. Bonus bakiyesinde kal seçeneğini seçerseniz bonus kazancınız ile oyuna devam edebilirsiniz. Ana bakiye ile oyna seçeneğini seçerseniz bonus bakiyesinden doğan kazancınız normal bakiyenize eklenecektir. Önemli uyarı, bonus kazancınızın hesabınıza eklenmediğini düşündüğünüzde bonusunuzu iptal etmeden, canlı destek alanından destek talep ediniz. Bonusunuzu iptal etmeniz halinde bonustan elde ettiğiniz kazanç da otomatik silinecektir ve tekrar aktarımı yapılamayacaktır. Bol şanslar.